Bugünkü videomda nefis, ağızda dağılan, kıyır kıyır, lezzetli mi lezzetli bir tuzlu kurabiye tarifi verdim. Ben bu şekilde yapıyorum. Umarım siz de dener memnun kalırsınız tarifimden. Hadi şimdi videoya geçelim. Tuzlu kurabiyelerimi nasıl hazırlamışım, hangi malzemeleri kullanmışım hep beraber izleyelim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Mecbure. Bugün kıyır kıyır ağızda dağılan nefis bir tuzlu kurabiye yapacağım. Gerekli malzemelerimi tezgahımın üzerine hazırladım. 125 gram kadar margarinim var. O da sıcaklığında erimiş olması lazım. Ben margarinimi yoğurma kabımın içine bıraktım. Şöyle bir paket kabartma tozu, 2 tatlı kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 2 yemek kaşığı kadar sirkem var. Üzüm sirkesi kullandım. Bir yumurtanın sarısı ve akını ayırdım. Sarısını üzeri için kullanacağım. Susamı da yine üzeri için kullanacağım. Bunları kenara bırakıyorum. Bir çay bardağı sıvı yağım var. Sonrasında da 2-2,5 bardak kadar un kullanacağım. Unu kontrollü bir şekilde eklemem lazım. Biliyorsunuz kalitesine göre un değişebiliyor, artabiliyor ya da azalabiliyor kullanırken. O yüzden kontrollü bir şekilde ekleyeceğim. Şimdi artık tuzlu kurabiyemi yapmaya başlayabilirim. Sıvı yağdan sonra yumurtamın akını, 2 yemek kaşığı sirkem var demiştim. Onu da ilave ettim. Tuzumu unla beraber atayım diyorum. 2 tatlı kaşığı toz şeker. Şöyle bir karıştıracağım. Hafif hafif, sonrasında da unumu ilave ederken kabartma tozu ve tuzumu ilave edeceğim. Nefis bir kurabiye hamuru yoğuracağım. Kulak memesi kıvamında yumuşak bir hamur elde etmem lazım. Şu şekilde tuzumu ilave ettim. Tuzum da bir tatlı kaşığı kadar demiştim. Kabartma tozumu da ilave ettikten sonra artık kurabiyemin bütün malzemelerini eklemiş oldum hamuruma. Şimdi güzel kıyır kıyır tuzlu bir kurabiye hamuru hazırlayacağım. Güzelce yoğurmam lazım.
Üzeri içinde ben susam kullanacağım. Dilerseniz çörek otu da kullanabilirsiniz. O da çok yakışıyor. Hamurum artık hazır arkadaşlar. Şekil verme işlemine geçebiliriz. Önce elimle yassılıyorum. Sonra ince silindir şeklinde avuç içinde açarak hamurumu hazırlıyorum. Farklı şekiller de verebilirsiniz. Tamamıyla görsel size kalmış tuzlu kurabiye yapımında nasıl isterseniz. Ben farklı şekiller uygulayacağım. Ben kurabiye hamurlarımı bu şekilde şekillendirmeye devam ediyorum. Böyle değişik şekiller verdim kurabiyelerimi. Hemen yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime kurabiyelerimi alacağım. Şurada çok az da bir hamurum kaldı. Ona da şekil verip artık fırına vereceğim arkadaşlar. Kurabiyelerimi tepsime dizdim. Şimdi yumurta sarımı ayırmıştım ya. Onu kurabiyelerimin üzerine sürüyorum. Sonrasında da susamla güzelleştireceğim. Süsleyeceğim diyeyim. Sonrasında da 180 derecede ısıtmış olduğum fırınıma vereceğim. Kurabiyelerim pişene kadar fırında kalacak.
Ara ara böyle çubuklar da yaptım. Farklı bir şekil olsun istedim. Susamlarımı da atıyorum. Ben biraz bol susamlı seviyorum. Tuzlu kurabiyeleri o yüzden fazla fazla atıyorum. Tuzlu kurabiyelerim artık fırına gidiyor. Evet arkadaşlar, kıyır kıyır ağızda dağılan tuzlu kurabiyelerimi fırından çıkardım. Oldukça nefis görünüyorlar. Muhteşem bir şekilde piştiler zaten. Hazırlar. Hemen şöyle sunum tabağına alıp servis için hazırlamak istiyorum. Sonrasında da zaten videomu sonlandıracağım. Birkaç şekilde yaptım kurabiyelerimi. Kelebekli kurabiyelerimi de kalıpla yaptım. Kurabiye kalıbı kullandım. Onlar da çok nefis oldular. Kesinlikle sizlere de tavsiye ediyorum. Sizler de deneyin. Fiyonk şeklinde de yaptım. Kurabiyenin yanında en güzel, tuzlu kurabiyenin yanında en güzel biliyorsunuz çay gider. Çay ve tuzlu kurabiye muhteşem bir ikilidir. İnşallah biz de o şekilde tüketmeye çalışacağız. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bugünkü videomda bu kadar. Yeni videolarda, yeni tariflerde görüşebilmek umuduyla hepinize Allah'a emanet ediyorum. Şimdilik hoşça kalın diyorum.